Merhaba, ben Sanalika Müzisyenler ekibinden Balamir. Bugün siz değerli müzisyen adaylarına nasıl şarkı yaparız, vokal asistanımızla bu şarkıyı nasıl dinlenilebilir bir hale getiririz, bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak vokal asistanımızı bilgisayarımıza kuralım. Vokal asistanın linki açıklama kısmında sizlerle paylaşılacaktır. Dosyamıza çift tıklıyoruz ve çıkartmak istediğimiz yolu buradan seçiyoruz. Hatta şuraya yeni bir klasör açalım. Nektar diyelim. Extract dedikten sonra programımız masaüstüne çıkartılmış olacaktır. Dosyalar klasöre geçtikten sonra açılan klasördeki klasöre tıklıyoruz ve buradan S Y M Link Installer Windows komut dosyasını çalıştırıp Enter'a basıyoruz. Buradaki işlem sadece bu. Bende kurulu olduğu için tekrardan yapmayacağım. Sonrasında C klasörüne geliyoruz ve Program Files içindeki dosyaları Program Files'a atıyoruz. Yine bende olduğu için atmayacağım. Şöyle boş bir alana sürükleyebilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra F L Studio'yu açıyoruz. Aynı şekilde F L Studio'nun linki de sizlerle açıklama kısmında paylaşılacaktır. F L Studio'yu açtıktan sonra Options, Manage Plugins ve buradan Find More Plugins diyoruz. Tarama işlemini başlatıyor ve burada Nectar üç bizimle karşılaşıyor. Nectar üçün kurulumu ve F L Studio'ya dahil edilmesi bu kadardı. Videonun devamında sizlere nasıl kayıt alırız, bu kaydı nasıl temizler ve dinlenilebilir bir hale getiririz, bunları göstereceğim. Videonun bu kısmında gelin şarkımızı kaydetmeye başlayalım. Öncelikle altyapımızı F L Studio'ya sürüklüyoruz.
Altyapımı track bire koyduktan sonra track ikiye sağ tıklayıp Track Mode, Audio Track ve Insert bir diyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra mouse'un üzerinde bulunduğu butondan veya F dokuz tuşundan mikser paneline geçiş yapıyorum. Insert birin çıkıştaki bağlantısını kesiyorum. Bunun sebebi ben burada giriş aygıtımı seçtiğimde sesim kendi kulağıma gelecek ve kayıt alırken bu beni rahatsız edecek. Bunun önüne geçmiş oluyoruz. Sağ üstteki Select Box'tan In bir seçeneğini seçiyoruz. In bir bizim giriş aygıtımızdır. Seçtikten sonra şuradaki yeşilden görebileceğiniz gibi ben konuştukça yeşil, e, çizgiler yukarı doğru hareket ediyor. Bu benim sesimin programa geçtiğini gösteriyor. Burada her şey tamam. Buradan tekrar çıkıp ana panelimize geliyoruz. Ve şuradaki sayıların yazdığı yerlere tıklayarak kaydı nereden başlatmak istiyorsak oraya getiriyoruz. Üstteki kırmızı nokta butonuna basıp ikinciyi seçerek kaydımızı başlatıyoruz. dört metronom vuruşunun ardından kaydımız başlayacaktır. Şu an sesimi kaydediyor. Şurada da görebiliyorsunuz zaten. Varsayalım şarkımızı kaydettik ve şimdi bunu temizleme kısmına geçelim. Aldığımız kaydı temizlemek için üzerine çift tıklıyoruz. Ve açılan panelde ses izimizin olduğu yere sağ tıklayıp Edit in Audio Editor diyoruz. Gelen panelde öncelikle sesimizdeki gürültüyü temizleyelim. Sesimizin olmadığı ve istemediğimiz gürültülerin olduğu bir yere mouse'umuza basılı tutup seçiyoruz. Sonrasında sağ üstteki menüden diş fırçasına benzeyen butona sağ tıklıyoruz. Daha sonra Kontrol A'ya basıp tüm sesi seçiyoruz ve aynı ikona bu sefer sol tıklıyoruz. Bunun sebebi ilk olarak kısa bir yer seçtik ve programa dedik ki bu sesi aklında tut. Daha sonrasında tüm sesi seçip sonrasında programa şu komutu verdik. Aklında tuttuğun sesi tüm sesten arındır. Ve Exit'e basıyorum. Bu işlemi gerçekleştiriyor. Daha sonrasında kalan istenmeyen sesleri manuel olarak mouse'unuzla basılı tutup seçerek Shift Delete veyahut da sağ tıklayıp Edit Clear seçeneğiyle temizleyebiliriz. Burada delete yapmadım çünkü delete yapsaydım O alanı silecekti ve benim kaydımı geriye atacaktı. Bu da altyapıyla aldığınız kaydın uyumluluğunu bozacak ve şarkınızı dinlenmeyecek bir hale getirecektir. Kontrol Z yapıyorum ve temizlemeye devam ediyorum. Mesela şurada istemediğim bir ses var. Bunu tabi seçtiğiniz alanı space'e basıp dinleyerek de teyit edebilirsiniz. Yine sağ tıklayıp Edit Clear diyorum. Devam ediyorum. Sesimi temizledim ve herhangi bir yere çift tıklayıp buraya dikkat edin. Sağ üstteki ok butonuna basılı tutup kayıt ve altyapının olduğu kanal harici bir yere sürüklüyorum. İkinci bir dikkat edilmesi gereken nokta, dikey çizgim neredeyse benim en son aldığım kayıt oradan başlamıştır. Bunu oraya yaslıyorum ve herhangi bir gecikme olmuyor şarkımda. Üstteki kaydı siliyorum ve kayıt modunu devre dışı bırakıyorum üstteki kırmızı butondan ve şarkımı dinliyorum. Şu an sesimi kaydediyor. Şurada da görebiliyorsunuz zaten. Varsayalım şarkımızı kaydettik ve şimdi bunu temizleme kısmına geçelim. Gördüğünüz gibi kayıt aldık ve temizledik. Tekrardan panelimize o sesi dahil ettik. Diğer bir videoda nasıl vokal asistanla mix yaparız bunu göstereceğim. Videonun devamında vokal asistanı tanımadan önce gelin şarkının devamına nasıl kayıt alırız bunu öğrenelim. Kayıt almadan önce şu adımı unutmayın. Her kayıt başlatmadan önce mutlaka miksere girin ve kayıt kanalınız burada mor olarak gözükür. Insert bir, bunu seçin ve tekrar kayıt alma alanına dönün. Bunu yapmadığınız takdirde program otomatik olarak bir kanalı kayıt alanına atayacaktır. Pardon, kayıt moduna atayacaktır ve bu sizin projenizin mahvolmasına sebep olacaktır. Tekrardan üstteki kayıt butonuna tıklayıp ikinciyi seçiyorum. dört metronom vuruşunun ardından kaydım başlayacak. Ve şimdi bunu temizleme kısmına geçelim. Varsayalım şarkının devamını kaydediyoruz. Ve söyleyeceklerimiz bu kadar. Hadi bunu da temizleyelim. Yine aynı işlemler. Aldığım kayda çift tıkladım. Ses izime sağ tıklayıp Edit in Audio Editor dedim. Ve herhangi bir gürültülü noktayı mouse'umla basılı tutup seçip burada şeye dikkat edin. Zoomlamayın. Çünkü zoomladıkça şurada görünen alanı seçiyor ve sadece bu alanı temizler. Diğerleri yine aynı kalır. Onun için en genişte alın ki tamamı temizlensin.
Sağ üstteki menümden butonuma sağ tıklıyorum ve sonra kontrol A yapıp bu sefer sol tıklıyorum. Equip diyorum. Burası çok basit zaten. Zamanla yaptıkça eliniz alışacaktır. Yine kalan istenmeyen sesleri manuel olarak seçip Shift Delete ya da sağ tık Edit Clear'la temizliyorum. Ve tekrar o sağ üstteki oka basılı tutup diğer kaydımın olduğu kanala yerleştiriyorum. Ve dikkat edin, söylediğim gibi dikey çizgim neredeyse en son kaydı orada almışımdır. Bu kaydı da oraya yaslıyorum ve herhangi bir gecikme yaşanmıyor. Tekrar kayıt modumu kapatıyorum ve şarkımı dinliyorum. Ve şimdi bunu temizleme kısmına geçelim. Varsayalım şarkının devamını kaydediyoruz ve söyleyeceklerimiz bu kadar. Hadi bunu da temizleyelim. İki kaydımızı da temizleyip altyapının üzerine oturttuktan sonra Track üç isimli kanala sağ tıklayıp Track Mode'dan Audio Track ve Insert iki diyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra mikserime geçiyorum. Space tuşuna basıyorum, teyit ediyorum. Insert ikide benim kayıtlarım çalıyor mu? Şu an sesimi kaydediyor. Şu gördüğünüz gibi buradaki yeşil e, çizgiler yükseliyor ve bu benim sesimin Insert iki kanalında çaldığını gösteriyor. Nectar'ı çağırmak için Insert ikiyi seçip sağdaki slot bire tıklayıp More Plugins'ten açılan pencereye Nectar yazıyorum ve burada Nectar üçü seçiyorum. Gelen pencerede Vokal Asistan'a tıklıyorum ve Assist seçeneğini tıklayıp Next diyorum. Burada istediğiniz seçenekleri seçebilirsiniz. Vintage, Modern, Light, Moderate, Aggressive. Bu tamamen sizin şarkınızın türüne bağlı. Burada da Next diyorum ve bana şarkını dinlet diyor. Space'e basıyorum ve benim sesimi dinleyip benim aldığım kaydı mixliyor altyapıya göre. Space'e bastıktan sonra başlayacaktır. Şu an sesimi kaydediyor. Şurada da görebiliyorsunuz zaten. Varsayalım şarkımızı kaydettik ve şimdi bunu temizleme kısmına geçelim. Varsayalım şarkının devamını kaydediyoruz ve söyleyeceklerimiz bu kadar. Hadi bunu da temizleyelim.
Burada durdurdum çünkü aldığım kayıt bitti. Tekrar başa sarıyorum. Şu an sesimi kaydediyor. Şurada da görebiliyorsunuz zaten. Varsayalım şarkımızı kaydettik. Ve şimdi bunu temizleme kısmı. Hepsini tikledikten sonra Equip diyoruz ve burada bize yaptığı ayarlar geliyor. Burada önemli olan bir husus var. Yankı miktarı, reverb. Eğer kulağınıza fazla geliyorsa mix kısmını azaltabilir. Az geliyorsa mix kısmını arttırabilirsiniz. Burada program varsayılan ideal olarak sekizi göstermiş. Ama tabii ki iş sizin müzik zevkinizde, kulağınızda bitiyor. Nasıl istiyorsanız gönlünüzce buradaki ayarlarla oynayabilirsiniz. Ee, Gate'le ve De-esser'la pek oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bunlar bizim e, sesimizi daha temiz hale getiren e, eklentiler. De-esser mesela sert ünsüzleri P, T, Ş, S gibi harfleri yumuşatıyor. Gate ise e, sesi kirliye çıkaran noktaları biraz kısıyor ve sesteki dengeyi sağlıyor. Reverb'ü e, veyahut da kompresörü, equalizer'ı buradaki tuşlarla oynayarak deneyip kulağınıza göre e, kaydedebilirsiniz. İşiniz bittikten sonra burayı kapatıp şarkınızı kaydetmek için tekrar ana panele dönüp buradan File, Export, e, hangi formatta kaydetmek istiyorsanız genelde e, en kalitelisi W A V'dır ama e, biz e, genelde Discord Nitro'su olmayanlar yüksek boyutta dosya gönderemediği için M P üç olarak kaydediyoruz. M P üçe tıklıyoruz ve burada nereye kaydedeceksek seçip ismini belirleyip kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra açılan panelde Start'a basıyoruz. Render işlemi başlıyor. Render işlemi tamamlandı ve artık burayla bir işim kalmadı. İsterseniz bu dosyayı Save As deyip F L P uzantısıyla kaydedip tekrardan açtığınızda kaldığınız yerden işlemlerinize devam edebilirsiniz. F L Studio'da şarkı kaydı almak ve vokal asistanla hızlı bir şekilde şarkınızı mixlemek bu kadar basit. Zamanla uyguladıkça, eliniz alıştıkça çok çok daha kolay bir hale gelecektir bu sizin için. Anlamadığınız ve, e, atladığımı düşündüğünüz bir yer varsa kesinlikle Discord üzerinden biz müzisyenlerle iletişime geçiniz. Bizler her zaman sizin destekçiniz ve yardımcınız olacağız. Herkese başarılar.